Merhabalar, ben Gamze Yılmaz. Bir bilgisayar mühendisiyim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun oldum. O zamandan beridir de mobil yazılımcıyım. iOS uygulama geliştiriyorum. Yani kod yazıyorum. Kod yazarak cep telefonlarında çalışan uygulamalardan yapıyorum. Hani yüzlercesi her gün elimizin altında olanlardan. Mesleklerin cinsiyeti olur mu? Bana kalırsa olmaz. Kendi mesleğim dahilinde konuşacak olursam öncelikle, kadınların kod yazamayacağı yanılgısı maalesef hem Türkiye'de hem de tüm dünyada yaygın şekilde görülebilmekte. Buna geçerli bir sebep de verilemiyor. Kadınlar kod yazamazlar, kafaları, beyinleri bu yönde iyi değildir deniliyor. Ama ben mesela 8 yıldır bu işi yapıyorum. Çok da severek yapıyorum. Yani hiç cinsiyetimden yana bir sıkıntı duymadım. Bunu yapmama engel teşkil eden bir durum geliştirmedi cinsiyetim. Ancak maalesef ki nice kadının da bu alanda kendilerini iyi hissetmeyişleri yine bu algıdan dolayı, yani erkekler tarafından uygulanan olumsuz yaklaşımlardan, o yüzden de farklı yönlere gidiyorlar. Biz bunu değiştirmek istiyoruz. Ben kendim değiştirebildiğimi düşünüyorum. Dediğim gibi cinsiyetimin getirdiği hiçbir zorluk yaşamıyorum. Aynı şekilde sadece bilgisayar ve yazılım alanında değil, başka mühendislik, tıp ve bilim alanlarında da nice kadın tanıyorum. Her ne kadar önceki algılar onların orada bu işleri yapamayacağını söylüyorsa da onlar bu algılara kendilerini kapadıkları için çok güzel başarılar elde ediyorlar. Savunma sanayinde olsun, başka büyük şirketlerde olsun, akademik olsun çok güzel başarılar ortaya koyuyorlar. Maalesef her iki cinsiyete de ayrımcılık yapılıyorsa da kadınlara olan ayrımcılık kadının iş hayatına daha sonra atıldığı için, bu daha tam olarak her yerde kabul görmediği için daha fazla yapılıyor. Ancak umuyorum ki nasıl ki bizim toplumumuz şu anda bizim yaptıklarımızı da hoş görmeyen nice topluma göre daha ileri seviyedeyse ve ben kendim de söylediğim gibi bu işi rahatlıkla yapabiliyorsam, umuyorum ki gelecekte herkes daha da eşitlikçi, daha da birlikte çalışabileceği, iki cinsiyeti de kaldıran bir toplumu inşa edebilecek. Sizler de umarım istediğiniz mesleğe hiçbir cinsiyet kısıtlaması görmeden ve bunun olmadığını bilerek rahatlıkla tercih yapabilir, o konuda ilerleyebilir, güzel başarılar elde edebilirsiniz. Ben bunu olabileceğine inanıyorum. Bunun olmaması için hiçbir geçerli sebep göremiyorum ve o yüzden de sizlere iyi, bol şans diliyorum. İyi günler olacağına inanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.